Haluk Bey, teşekkür ediyoruz. Bize ofisinizi açtınız. Sizlere tabii sorularım var röportajımızda. Öncelikle bize 9 ay nasıl geçti? Q3 biterken neler yapıyor Red Hat Türkiye'de? Onlardan bahsederseniz sevinirim.
Tekrar merhabalar. Ben de teşekkür ederim ofisimize geldiğiniz için. Çok iyi bir sene geçiriyoruz. Her zaman olduğu gibi uzunca bir süredir.
Hı hı.
Red Hat yine dünyaya paralel olarak hızlı büyümesine devam ediyor.
Hı hı.
OpenShift, Ansible ve tabii ki Red Hat Enterprise Linux yine pazarın gözdesi.
Hı hı.
Fakat bu sene daha çok konuştuğumuz farklı konular var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi tabii ki dünyaya paralel olarak yapay zeka.
Hı hı.
Şu an hep böyle bizim sektör biliyorsunuz. Arada bir böyle yeni konular çıkar, pohpohlanır, sürekli gündemde kalır, sonra silinir ama gözüken o ki yapay zeka daha uzunca bir süre kalacak gibi duruyor.
Evet. Silinmeyecek yani, değil mi? Diğer eski konuştuğumuz konulara göre yapay zeka uzun yıllar devam edecek gibi duruyor herhalde.
Gözüken o, şu an arkası sağlam.
Yani yatırımlarınızı ona göre yapıyorsunuz muhtemelen.
Tabii ve dünyada da dikkat ederseniz en başarılı ve en değerli, en önde giden günümüzün şirketleri hep yapay zekaya yatırım yapan firmalar.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki yine arzu edersen biraz bahsederiz.
Tabii.
Son zamanların en popüler konularından bir tanesi de seneler sonra tekrar sanallaştırma haline geldi.
Evet, yani 20 yılı aşkındır konuşuyoruz belki sanallaştırmayı. Ama son dönemde yine sanallaştırmadan daha fazla verim nasıl elde edebiliriz onu konuşacağız herhalde, değil mi?
Evet, yani bugün arzu edersen konuşacağımız konulardan birisi bu olabilir.
İstiyorsanız oradan başlayalım. İlk sanallaştırmadan başlayalım. Çünkü bizi izleyenlerin de, BT profesyonellerin de sanallaştırma aşina. Ama yeniden nasıl çıktı çıktı popüler oldu sanallaştırma, ondan biraz bahsederseniz sevinirim.
Popülerleşmedi aslında.
Hı hı.
Fakat Red Hat'in geliştirdiği teknolojiler biraz daha gündeme getirdi ve şununla birlikte pazarda bir takım dinamikler de değişti.
Aynen öyle aslında. Hı hı.
Biraz onunla birlikte aslında böyle oldu. Bunun sebebi de Red Hat OpenShift Virtualization'la birlikte mevcut müşterilerin geleneksel iş ortamlarındaki sanallaştırma iş yüklerini Kubernetes'te konteynerlarla birlikte çalıştırmaya başlamasından aslında bu bütün yeni trend gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii dediğim gibi bir takım pazar dinamikleri de var. Çeşitli rakiplerin kendi stratejilerini değiştirmeleriyle de alakalı bir şey.
Aynen öyle.
Dolayısıyla Red Hat'in aslında ana gündeminde olan bir konu değildi. Fakat şu an hızlı bir şekilde öne oturdu.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada tabii en çok sorulan sorulardan birisi şu oluyor. Yani bunu biz niye yapalım?
Hı hı.
Bunun hani faydaları nelerdir? Biz aslında biraz bunları şey yapabiliriz, konuşabiliriz. Yoksa dediğim gibi sanallaştırma çok eskiden beri olan, herkesin artık bildiği bir teknoloji ve biz senelerdir konteynerlarla birlikte aslında müşterilere hep bir modernizasyon vaat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat şimdi baktığımız zaman belli bir takım iş yüklerini Konteyner'a geçirmek gerekmiyor. Yani bu her zaman olacak bir şey değil. Çünkü bazı iş yükleri, geleneksel ortamlarda koşan iş yükleri hayatına devam edebilir. Yani bunları modernize etmek bazen astarı yüzünden pahalı olabilir müşteriler için.
Maliyet açısından doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Burada ise şimdi ikisini aynı ortamda, yani bir Kubernetes ortamında hem konteynerları hem VM'leri koşturmak için belli bir takım avantajlar var. Bir tanesi adminlerin tüm bu farklı iş yüklerini tek bir ortam üzerinden takip edebilmesi.
Evet.
Dolayısıyla bu ciddi anlamda bir verimlilik getiriyor. Bununla birlikte tabii ki başka avantajlar da var. Mesela Kubernetes ortamlarıyla birlikte ve OpenShift ile birlikte gelen yapılarda geliştiricilere de bir takım avantajlar var. Yani bu avantajlardan artık onlar da faydalanabilecek. Bir diğer özellik otomasyon. OpenShift ile gelen, yani bunun içerisinde gelen bir otomasyon aracı ve araçları var. Ve yine dediğim gibi geleneksel iş yüklerin üzerinde bu otomasyonu uygulamak ve çoğu zaman oldukça zor ve maliyetli. Halbuki burada bunları siz OpenShift ortamına taşıdığınız zaman tabii ki böyle bu verimlilik artışlarını otomasyon aracılığıyla da sağlayabilirsiniz. Aslında daha pek çok şey var. Mesela bir hızlıca şeyden de bahsedeyim.
Tabii tabii sevinirim.
Yani şimdi bu Windows konteynerlar, aslında bunlar da hani konteynerlar çok popüler olunca Windows üzerinde de konteynerlar çıktı ama hiçbir zaman çok yaygınlaşmadı. Dolayısıyla bunların da böyle VM üzerinde, Kubernetes üzerinden, yani OpenShift Virtualization aracıyla takip edilebilmesi mümkün. Ve bakarsanız hani son olarak da şunu söyleyeyim, hiç kimse maliyetle birlikte hareket etmez aslında. Firmalara baktığınız zaman maliyet hep önemlidir, bütçeler önemlidir ama yani sırf ucuz, tabii ucuz diye hiçbir ürünü kimse almak istemez.
Tabii. Kazanç daha önemlidir. Aynen öyle.
Ama yine de burada maliyet bir faktör olarak da önümüze çıkıyor. Dolayısıyla tüm bu avantajların, verimliliklerin artışlarının yanında tabii ki maliyet de bir kavram. Yani çoğunlukla tabii bunu bir garanti edilemez ama maliyet konularında da bir avantaj getirdiğini söyleyebilirim. Zaten müşteriler de bunun farkında.
Tabii ki bir de açık kaynak olması.
Kesinlikle.
Geliştirme açısından, developerlar açısından.
Kesinlikle bunlar aslında hepsi açık kaynak topluluklarıyla desteklenen çözümler baktığınız zaman ve sadece Red Hat'in değil, geniş bir topluluk tarafından desteklenen çözümler.
Sıra geldi o zaman sanallaştırmayı konuştuktan sonra yapay zekaya. Yapay zeka tarafında Red Hat neler yapıyor?
Evet.
Ürünlerinizi biliyoruz. Onlardan bize bahsederseniz.
Evet, burada da aslında farklı ürün aileleri gittikçe oluşmaya başladı. Mesela Piyasada son zamanlarda oldukça bilinen bir ürün OpenShift AI. Yani OpenShift'in üzerinde geliştirilmiş, OpenShift üzerinde koşan yapay zeka çözümü.
Yapay zeka.
Baktığınız zaman bu şu an gittikçe daha çok müşterilerimiz tarafından tercih edilen ve kullanılan ve hatta Türkiye'den global referanslarının şu anda çıktığı bir çözüm ailesi. Aslında burada yapılan şey OpenShift'in getirdiği verimlilikleri yapay zeka tarafına taşımak. Yani bu çünkü MLOps iş süreçlerine baktığınız zaman DevOps'ta bunların geleneksel senelerdir üzerine çalıştığımız DevOps süreçleriyle çok benzerliklerini görüyoruz. Dolayısıyla benzer bir şekilde iş uygulamalarının geliştirilmesi olsun, bunların fine tune edilmesi olsun veya bunların daha sonra yönetilmesi ve daha dağıtılması gibi konularda OpenShift'in artılarından faydalanıyoruz. Burada farklı ihtiyaçlara cevap verebilen Red Hat Enterprise Linux üzerinde RHEL AI olarak bilinen Red Hat'in yeni çözümü var. Yine bir OpenShift'in tabii container'la getirdiği özelliklerin dışında da müşterilere RHEL düzeyinde AI uygulamalarının geliştirilmesine yönelik süreçler var ve bunların hepsi de Red Hat'in IBM'le birlikte desteklediği yine açık kaynak toplulukları üzerinden destekleniyor. Mesela şu an InstructLab yine yeni bir açık kaynak komünitesi ve evet ve bu ücretsiz bir şekilde müşterilerin indirip deneyebileceği, kendi açık kaynak uygulamalarını geliştirebileceği bir ortam ve daha sonra arzu ederlerse klasik bir Red Hat şeyi olarak, uygulaması olarak bunların hepsini şeye geçirebilirler.
Platform. Canlıya geçirebiliyorlar.
Aynen, evet, Red Hat çözümleri üzerinde geçirebilirler. Dolayısıyla şu an en popüler konumuz bu ve gözüken o ki daha uzunca bir süre gündemimizin en tepesinde olacak.
Sizin tarafta tabii ki birçok gelişme var. Red Hat Partner Connect programınız var. Bu tarafta neler yapıyorsunuz? Bu taraftaki yenilikler nelerdir?
Evet, Red Hat'in bu yeni çözümleri ile birlikte dünyada ekosistem de oldukça büyük bir hızla değişiyor. Red Hat'in de geleneksel iş ortakları tabii ki tüm çözümlerde destek olsalar da özellikle yapay zeka ile birlikte veri bilimcilere ulaşmak için çok farklı bir ekosistem de bir anda önümüze çıktı ve aynı zamanda sanallaştırma için de bunu söyleyebilirim.
Tabii.
Dolayısıyla farklı farklı alanlar var ve çok ekosistem büyük bir hızla büyüyor. Dolayısıyla Red Hat,
Kullanıcı sayınız da artıyor büyük bir hızla.
aynen, dolayısıyla Red Hat'in de tüm global partner programını baştan bir yenilemesi gündemdeydi. Uzunca bir süredir zaten üzerinde çalışıyordu ve bunu açıkladı. Bu da şöyle, bu transparan bir şekilde bir partner portali üzerinden partnerlerin tüm yapıyı, durumlarını aslında takip etmesini ve onlara yönelik bir takım ödüller ve indirimler almasına yönelik yeni bir yapı. Burada da pek çok farklı parametreler var. Mesela aldıkları eğitimler, sertifikasyonlar, referans projeleri, tabii ki yıllık ciroları, katkıları ve pek çok farklı konuların puanlandığı ve bunların da kolaylıkla takip edilebildiği bir tamamen transparan bir yapıya geçti. Ve bunları da biz de anons ettik. Bu da bundan bahsetmek için güzel bir fırsat oldu.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. 2025 beklentileriniz neler? Şirketler önlerine neler gelecek teknoloji tarafında?
2025'ten ben çok umutluyum. Biraz 2025'e yönelik şey var.
Ben de umutluyum, evet.
Bir genel olarak bir kesinlikle hem Türkiye'de hem dünyada.
Karamsarlık.
Çünkü dünyada da bir resesyon beklentisi var ama ben kesinlikle öyle düşünmüyorum.
Evet, evet. Aynen öyle.
Çünkü aslında geçmişe dönüp bakıyorum.
Hı hı.
Her sene sonu bu karamsarlık olur.
Evet.
Her seferinde biz ve teknoloji sektörü büyük bir hızla büyümeye devam ediyor.
Hı hı.
Özellikle dediğim gibi yani ben yapay zekanın şeyine büyümesine devam edeceğini ve getirdiği verimlilikler artışlarına yürekten inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiden daha pek çok bunların kullanım alanları arttı ve
Üretken yapay zeka ile birlikte daha da artacak.
kesinlikle. Dolayısıyla 2025'in çok çok iyi bir sene hem bizim için hem iş ortaklarımız için hem de müşterilerimiz için çok iyi bir sene olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.